Osmanlı'da 3 resmi takvim vardı. Hicri, Rumi, Miladi. Hicri takvim kameri bir takvimdir ve başlangıç olarak hicreti alır. Rumi takvim aslında mali bir takvimdir. Osmanlı'da herkes kendi takvimi kullanırdı. Kemalistler yeni bir takvim getirmediler. Görünür takvimi tekleştirdiler. Yahudi ve Hristiyan takvimini yasaklamadılar ama Rumi takvim fiilen son buldu. Hicri takvim dini günleri belirlenmesi için serbest bırakılırken yasada Hicri kameri ayların başlangıcını rasathane resmen tespit etmesi hükme bağladı. Mesela bugün orduda askerlik yapan bir Yahudi'ye cumartesi günü görev veremezsiniz. Yahudilerin dini günlerinde de öyle. Ama bir Müslüman Ramazan ya da Cuma günleri için aynı imkana sahip olmayabiliyor. 26 Aralık 1925'te kabul edilen 698 sayılı takvimde tarih mebdeinin tebdili hakkında kanun ile 1 Ocak 1926'dan itibaren resmi takvim olarak miladi takvim benimsendi. Bu kanunun 3 maddesi açıkça şöyle der. Hicri kameri takvim öteden beri olduğu üzere özel hallerde kullanılır. Hicri kameri ayların başlangıcını rasathane resmen tespit eder. Bu madde Hicri takvimin dini günlerde Ramazan, Kurban Bayramı, kandiller kullanılmaya devam edeceğini güvence altına alır. Ancak bu düzenleme sivillerle ilgilidir. Bugün hala mesela cuma namazı saati, okullar, resmi daire, TSK için tartışmalıdır. Ay isimlerine gelince bizim ay isimlerinden sadece Ocak, Ekim ve Aralık Türkçedir. Şubat Şabat'tan, Mart Roma savaş tanrısı Martius'tan, Nisan İbranice'den, Mayıs Mayı'den yine bir Roma tanrısından, Haziran Arapça, Temmuz İbranice, Ağustos Pagan Roma'nın tanrı kralından, Eylül İbranice'den, Kasım Arapçadan gelir. İbranice ayların bazıları Aramice'de de var bu arada. Miladi takvimde Şubat bazan 28, bazan 29 çekiyor ya. Mesela 29 Şubat'ta doğan birinin bu takvime göre doğum günü olmayabilir. Çünkü güdük aylarda doğum günü kayıp olur. 2024'te Şubat 29 çekmişti. Bundan sonra Şubat 2028'de 29 gün olarak hesaplanacak. Bu durum dünyada yaygın olarak kullanılan miladi takvim olarak bilinen Gregorian takvime göre böyledir. Rumi takvim Osmanlı'da Tanzimat döneminde 13 Mart 1840, 1 Mart 1256 resmi olarak mali ve sivil, toplumun dini, mezhebi, etnik farklılıkları sebebiyle ortak paydada kullanılmaya başlanan bir güneş yılı. Öte yandan bu takvim Jülyen takviminin ayları ve günlerini kullanır. Ancak yıl sayımı Hicreti 622 miladi yılı başlangıç noktası olarak alır. Bu yönüyle karma bir yapıya sahiptir. Hicri takvimin ay yılı kameri esaslıdır, yaklaşık 354 gün. Bu yüzden mevsimler yıllara göre kayar. Her yıl yaklaşık 11 gün geriye düşer. Rumi takvim ise güneş yılı esaslıdır. 365-366 gün, mevsimler sabit kalır. Bu tarım, maliye ve idari işler sabit zamanlar ilkesine dayanır. Osmanlı'da Hicri takvim dini işlerde, Rumi ise resmi mali işlerde kullanıldı. Miladi Gregorian takvim ise güneş şemsi yılı esaslıdır. Aylar ve gün sayıları aynıdır. Başlangıç olarak Hazretimiz İsa'nın doğumunu yaklaşık milattan önce 1, milattan sonra 1, Rumi hicreti 622 esas alır. Bu yüzden aralarında sabit 584 yıl fark vardır. Miladi yıl, Rumi yıl plus 584. Başlangıçta 1840-1917 Rumi Julian esaslı olduğu için miladiden 13 gün gerideydi ve yılbaşı 1 Mart'tı. Mesela bizim bildiğimiz 31 Mart vakası bugünkü 31 Mart'a denk gelmez. 1917 reformuyla Şubat'tan Mart'a atlayarak 13 gün silindi, Gregorian esaslı hale getirildi, yılbaşı 1 Ocak oldu ve gün ay farkı ortadan kalktı. Sadece yıl farkı 584 kaldı. Rumi takvim, İslami yıl başlangıcıyla Batı tarzı güneş takvimini birleştirerek Osmanlı'nın ihtiyaçlarına uyarlanmış pratik bir sistemdir. Mevsim kayması olmaması, Hicri'den üstünlüğü, miladiye yakınlığı ise Batı ile uyum sağlar. Osmanlı takvim felsefesi bu anlamda kökü mazide olan Ati, yerelden evrensele genişleyen bir yapıya sahipti. Dünyada genel olarak kabul edilen ve bugün uygulanan takvimler Gregorian, Julian, İslami, İbrani, Çin, Hindu, İran, Çin, Budist ve Etiyopya takvimidir. Kaddafi zamanında ondan ayrı geçen günler diye. Yine kamera ama Hazreti Peygamber'in vefatını esas alan bir takvim kullanılıyordu. Adı Min Vefatil Resul idi. Bir de çok eski zamanlara ait antik dönemler ve medeniyetlerde kullanılan takvimler de vardı tabii ki. Sonuçta takvimler ya güneş ya ay ya da her ikisini birlikte esas alır. Bu anlamda Müslümanlar günlük ibadetlerini güneşin hareketine, yıllık ibadetlerini ise ayın hareketleriyle hesaplarlar. Allah kitabında ay ve güneş Allah'ın iki şeairidir der. Bu iki uzay cismi bizim boyutumuzdaki zamanı ölçmek için bir ölçüdür bu anlamda. Mesela Azerbaycan ve Malezya bayrağında bu anlamda ay ve güneş sembolizmi vardır. Allah asra ve arşa yemin eder.
Her ikisinin de anlamını, anlam derinliğini tam olarak bilemeyiz, anlayamayız. Bütün denizler mürekkep, bütün ağaçlar kalem olsa, bütün insanlar yaratılmış şeyleri yazmaya kalksalar buna güçleri yetmez. Kainatın derinliği o kadar büyük. Aynı şekilde biz zamanın neresindeyiz onu da bilmiyoruz. Zaman, evren, ruh ve madde, uzay nedir bilmiyoruz. Çok şey bilsek de o şeyin yaratılışına nispetle bu bir anlam ifade etmeyecektir. Sonsuz karşısında sayılı bir değer esasen nispi olarak yok hükmündedir. İsra olayının yıl dönümü 15 Ocak Perşembe'yi 16 Ocak Cuma'ya bağlayan gece idrak edilecek. Bu tarih Hicri takvime göre Recep ayının 27 gecesine karşılık geliyor. 1447 Recep 27. O gün Resulullah bir anda Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gitti. Zaman ve mekanda bir yolculuk gerçekleşti. Daha önce de Hazreti Süleyman zamanında Belkıs'ın tahtı Yemen'den Kudüs'e taşınmıştı. Ashab-ı Kehf olayını hatırlayın. Orada da zaman bir grup insan için durdurulmuştu. Biliyorsunuz insanlar, melekler ve cinler aynı zaman boyutunda yaşamıyoruz. Ve biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Biz tarihin sonuna yaklaşırken ölüm ve hayat, zaman ve mekan, ruh ve madde üzerinde yeniden düşünmemiz gerek. Selam ve duayla.